Merhaba, how are you?
Merhaba.
Ne var you?
Arkadaşlar. How are you, ne var you?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün yine
Arkadaşlar bugün tabakta ne var? Yemek oyun. Annem diyecek ki ya yemek zorundasın ya yemek zorunda değilsin. Ya istiyorsan ya istiyorsan yemek diyecek. Ve hadi videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, özet geçecek olursam şöyle, ben kapalı, kapakların
Başlayalım bakalım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
altına bir şey koyup getireceğim. Ee, seçecekler beyaz tabak mı mor tabak mı?
Acaba ne çıkacak?
Altından ne çıkarsa denemek zorundasınız. Denemezsen puanın silinir.
Hayır. Ben de denemek zorunda, denemek zorunda değilsiniz de diyebilirsin sen.
O zaman puanın silinir.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Denemek zorundaymış.
O zaman ilk tabağımız
Gelsin bakalım.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
geliyor.
Nerede?
Evet arkadaşlar, tabakları getiriyorum. Masaya bırakacağım. Biri mor, biri beyaz.
Ben moy.
Sen mor mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. O zaman babası da beyaz.
Açayım mı?
üç, iki, bir diyeceğim, açacaksınız, tamam mı?
Tamam, hadi bakalım.
Geri sayım başlıyor.
Başlasın bakalım.
üç,
Üç,
Bir.
iki, bir.
iki, bir.
Da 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 da.
Wow.
Onun çıkmasını hiç istemez.
<laughs> Babasına blue takis çıktı, nefese de ekşi şekerleme çıktı.
Çok acı.
Bir tane yemek zorundasınız. Tamamen bitirmek zorundasınız bir taneyi.
Arkadaşlar bu çok acı ya.
Önce babası yiyor, bekliyoruz.
Bakar mısın?
Bir taneyi tamamen bitirmek zorundasın.
Su içebilir mi?
<laughs> Eyvah, ne oluyor? <laughs>
Gerçekten çok acı.
Diline bakalım, mavi oldu mu dilin?
Arkadaşlar bakayım.
Ama mavi. Şimdi sıra nefeste. Bir taneyi bitirmek zorundasın Nefes. Ne kadar ekşi olsa da.
Çok acı.
Birine ekşi çıktı, birine acı çıktı.
Gözlerim yaşardı.
Bitiyor mu? Bitmek zorunda Nefes. Ağzını göstereceksin bize.
Aa, benimki ya.
Bitmiş halini. <laughs> Aa, açamıyor bile.
Aa, ben de
Aa.
Arkadaşlar çok güzel.
Şimdi yumuşar çiğnedikçe. Son halini görmemiz lazım. Bekliyoruz.
Yiyemiyorum.
Evet arkadaşlar, nefesi bekliyoruz şu anda.
bekliyoruz ama yiyeyim. Ben acıyı yedim, o tatlıyı yedim.
Hala yumuşamadı mı?
Ben size
<laughs> Çıkaracağım mı?
Bence yedi sayalım.
Neyse. Tab- tadına baktığı için... Hayır, oraya koyma.
Hayır.
Peçete vereceğiz. Evet, o zaman seni tadına baktı kabul ediyoruz. Tamam mı? Yedi kabul ediyoruz. Evet, ikinci tabaklar geldi.
Beyaz.
Bu sefer ne istiyorsun?
Beyazı istiyormuş.
Beyazı istiyor. Mor babasının. Arkadaşlar bu arada bu arada gerçekten inanın hiçbirinden haberleri yok.
Yok mor ya da. Yok beyaz. Açıyorum.
Ben kapıyı kapatarak mutfakta hazırladım. Samimiyetle söylüyorum, hiçbirinden haberleri yok. Evet, geri sayım başlıyor.
Sabah
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir ve açın. Da, da, Da da.
Aa, çok severim. Zeytin.
Babasına zeytin, Nefes'e
Bitirmek zorunda mıyız hepsini?
Valla ben bitirebilirim.
evet turşu ve zeytin.
Zeytini çok severim.
Gayet sevdiğiniz şeyler. Bu sefer hadi kıyak geçtim. Oo, nefes ağzına bastı resmen. <laughs> Biz bitirdiğini göstermek istiyorsun değil mi şu anda? Zaten Nefes turşuyu çok sever. Zeytini de sever. Aslında ikisi de çıksaydı okeydi ikisine de. Bu sefer size kıyak geçtim ama bekleyin. Az sonra size bir oyunum var. Arkadaşlar şimdi birine bu ekşili acılı sostan koyacaktım. Birine de çikolata sos koyacaktım ama bunlar tabakların altına sığmadığı için böyle tabaklara boşaltacağım. Bakalım kime ne çıkacak. Evet, üçüncü tabaklar geldi.
Hayır.
Bu e, tabaklara sığmayan bir şeydi. O yüzden arkadaşlarımıza da e, videosunu çektim. Tabaklara koydum. Başka tabaklara koydum. Öyle bakacaksınız.
Maşallah.
Nefes ne istiyorsun?
Maşallah, inşallah.
Nefes ne istiyorsun?
Nefes hangisi? Güzel kızım.
Dikkatli al, açma. Nefes moru aldı, babası beyazı.
Ben bir beyaz arıyorum, bir mor arıyorum.
O zaman geri sayım.
Başlıyor muyum?
Üç, iki,
Üç.
İki.
bir, açılsın. Aa, Nefesi ekşili acılı sos, babasına çikolatalı sos.
Aa.
Aa, aa.
Aa.
<laughs> Arkadaşlar şu an kulaklarımız gitti.
Aa, değişti.
Bu hani hatırlıyor musun Nefes, Ikea'dayken ekşili acılı sos almıştık ya, ondan. Babanınki de waffle'ların üstüne <laughs>
Ya hayır, ben bundan yiyeyim. Bunu istiyorum.
Ben e, hakkımın bir tanesini kızıma vereyim mi?
Tadına bakmak zorundasın dil ucuyla. Dil ucuyla bakmak zorundasın. <laughs>
Al, al.
Eyvah, eyvah, ama sen istemiştin. Ne oldu? Gel, gel. Tamam gel, gel çikolatadan da ye, gel. <laughs>
Gel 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 çabuk gel.
Hemen koş, hemen koş. <laughs> Yanıyor şu an. Yanıyor, yanıyor. <laughs> Hadi koş.
Gel gel gel.
Ama bu oyunda, bu oyunda ne çıkarsa bahtına.
Ağlama ağlama ağlama, çabuk çabuk çabuk. Çabuk şundan bir tane al, çabuk çabuk.
Hemen hemen çikolatadan ye. Ama tadına baktı arkadaşlar. Kesinlikle Nefes'in puanı geçerli. <laughs> Nefes, bize tadını tarif edebilir misin? Peki ekşi tadı da geliyor muydu?
Ben de bir bakabilir miyim?
Tamam. Baba da merak etti. Ekşili acılı sostan.
Ekşi tadı da geliyor ve felaket acı, haklısın bağırmakta.
O zaman sana iki puan verelim mi Nefes?
Verelim bence, verelim.
Bu sana... <laughs> Huni'yi de taktı Nefes.
Verelim iki puan.
<laughs> O zaman diğer tabaklara geçiyoruz.
Haydi bakalım.
Evet, geldik.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Nefes durumun, durumun nasıl?
Hala benim ağzım yanıyor. Benim hala ağzım yanıyor. Birazdan burada bayılacağım.
Aman sakın bayılma. Şimdi hangisini seçiyorsun?
Ben, ben beyaz. Bu sefer.
Beyaz seçti. Babası da mor seçti.
Oyun bir geçelim.
O zaman sayıyoruz.
Üç, iki, bir, sıfır.
Da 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 dam.
Vay.
Babasını. <laughs> Eee? Hemen hırsızlık yaptı. Ama <laughs> ama kendikinden de yemek zorundasın. Tadına bakmak zorunda.
Geçemiyorum.
Tadına bakmak zorundasın yoksa iki puan önde, bir puan öndesin daha doğrusu.
Yapsana çocuğum.
İki puan kazandın ya sen çok acı diye. İki puan verdik. O yüzden şu anda bir puan babandan öndesin.
Bu ne? Baklava gibi bu. Bu baklava mı?
Evet. Baklava gibi. Yani tam bir baklava değil.
Ya ben baklava mı yiyeceğim?
Kızım tam olarak baklava değil o.
Mükemmel.
KitKat'ın çıkardığı böyle bir mülföy
Ne bu?
Şöyle şöyle al al.
hamurlu.
Aç ağzını, az bir şey al şöyle.
Evet, tadına bakmak zorundasın. Isırdığını göreceğiz. Tamam. Tadına baktı. Sevdin mi?
Hiç sevmedim.
Sevmedin. Ama tadına baktığın için yine puanı kaptın. Son iki tabak kaldı. <laughs> Ne oldu yoksa bab- babayla işbirliği mi yaptınız?
Hayır.
Arkadaşlar diğer tabaklarımız da geldi.
Bu sefer bunu istiyor. Anne az önce bunu işte almıştım değil mi?
Ne istiyorsun? Beyaz mı almış? Yok, mor almıştın galiba. Neyse fark etmez.
Ya yok ben bunu.
Hangisini istiyorsan. Moru mu aldın, emin misin?
Emin misin?
Açıyorum.
Son kararım mı?
O zaman bu sefer baba geri sayım yapsın.
Bir dakika, bir dakika.
Ben sayayım.
Kutunda ne hissediyorsun? Sıcak mı, soğuk mu?
Acı mı, tatlı mı, ekşi mi?
Vay ya hiçbir şey.
Gerçekten ne hissediyorsun?
Ya hiçbir şey hissetmiyorum.
Nefes, sence tahmin et. Tatlı mı var, acı mı var, ekşi mi?
Normal normal bir şey var.
Normal bir şey ne yani? Tadı nasıl?
Ama ya anne şöyle bir şey.
Selçuk sen?
Ben kendi kutumda acı bir şey hissediyorum.
Acı hissediyor, tamam.
Arkadaşlar ben saysam diye sayımı.
Tamam say.
Üç, iki, ay üç, iki, bir, sıfır.
Da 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 da.
Ya!
<laughs> Selçuk'a bal çıktı.
Limon.
Nefesi ekşi.
Sen limon seversin.
Ağzına birazcık sık. Oh, ay ağzım sulandı. Selçuk sen de ondan biraz ağzına sık. Şöyle kaldırarak ağzına biraz sık. Sıkabilecek mi? Görüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir bakın.
Sıktı. Nefes de limon sıktı. Oo, ikiniz de memnunsunuz halinizden.
Vallahi çok güzel arkadaşlar.
O zaman son.
Herkes bal yemeli bence.
Kesinlikle. Zaten bu Nefes'in de arkadaşlar bu arada.
Limon arkadaşlar.
Nefes aldığımız Kral Şakirli.
Arkadaşlar bakın.
Oh, limon canavarı. Biliyorsunuz zaten Nefes'in limon çok sevdiğini artık. Bizi takip edenler biliyor.
Limonata da.
O zaman son tabaklar.
Gelsin bakalım.
Gelsin.
Evet, son tabak geldi derken neredesin ya? Bir an kaçtın mı, firar mı ettin dedim. Evet, seçin bakalım tabaklarınızı.
Beyaz. Beyaz, beyaz.
Her zamanki gibi
Nefes
Kesinlikle beyaz.
nefes önemli seçimi.
beyazı seçtiği için mor kaldı.
Üç. Üç, iki, bir, sıfır.
Aç bakalım.
Bu ne? Bu ne?
Oo, sana nar ekşisi.
Ya hep kötü şey bana çıkıyor.
<laughs> Babasına da şöyle.
Anne ben taşıyım. Elimle içeyim.
Şöyle ağzına doğru
Anne taşık dedi.
Şöyle ağzına doğru azıcık.
Anne taşık ayşem lütfen.
İyi hadi koş al gel, o arada baban yesin. Hadi baban çikolatasını yiyene kadar koş.
Arkadaşlar benimki kolay.
Nar ekşisi. Evet, sen tatlıyla kapanış yapıyorsun. Nefes ekşiyle
Bence bunu nefese bırakalım gerisini.
<laughs> diyorsun.
Bağıracak çünkü.
Evde terör estirecek. Evet, geliyor Nefes.
Gelemiyor bence arkadaşlar.
Geliyorum.
Geldi. Aa, ne oluyor ya? Yavaş. Sakin.
Ya.
Evet.
Dökeceğim bunu tabağa.
Hayır hayır.
Hayır, öyle olur mu?
Hemen tadına bakman lazım.
Tamam, o kadar da alsan tadına baktı sayıyoruz.
Oo. <laughs> Koy. Acı değildi ki o ama ya, ekşiydi.
Gel gel gel.
<laughs> O zaman gel hadi arkadaşlarımıza kapanışımızı yapalım. Yine babaya sarıl bakalım az önceki gibi. Hem diyor ki çok ekşiydi hem yemeğe devam ediyor arkadaşlar. Biz videoyu kapatıyoruz. Biz çekerken çok eğlendik.
Hadi.
Siz de izlerken eğlendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp takip almayı unutmayın.
Buna bak.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.